Peki, evet, aynen herkesin sırtı dik olursa lütfen bağdaş kurabilirsiniz. Ayaklarınız düz yere lütfen kolları şey yapmayın, kavuşturmayın, ayak ayak üstüne atmayın. Dik bir şekilde oturun ve gözleri kapatıyoruz ve benim sesimi dinliyor olmanız yeterli olacak. Evet, o zaman gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes al ve ver. Evet, çok güzel. Burnundan güçlü, derin bir nefes al şu şekilde benim yaptığım gibi. Ve ağzından ver. Evet, ben daha yavaş alacağım ama sizler güçlü bir şekilde bu şekilde nefes alıp vermeye devam edin. Burundan ve ağızdan veriyorsun. Evet, çok güzel. Ve aldığın her nefesle bütün vücudunun rahatladığını ve gevşediğini hisset. Tekrar güçlü, derin bir nefes al burnundan ve ver. Aldığın nefesle bütün vücudun, bütün hücrelerin tamamen rahatlayıp gevşerken, verdiğin nefesle de taşımaya ihtiyaç duymadığın her şey bırak nefesle birlikte vücudundan tamamen çıkıp gitsin. Tekrar güçlü bir şekilde al nefesi, yaşamı çek içine, çiğ çek, coşkuyu çek, mutluluğu çek nefesle ve ver. Nefesi verirken de bırak stres yapan, gerginlik, şu anda taşımaya ihtiyaç duymadığın her şey çıksın nefesle birlikte bütün vücudundan. Ve şimdi bu şekilde nefes alıp vermeye devam ederken kendini doğada muhteşem güzellikte bir yerde görmeni istiyorum. Burası bu hayatta bildiğin ve şu anda olmak istediğin bir yerde olabilir. Veyahut da sadece zihninde şu anda olmak istediğin muhteşem doğada bir yeri düşün. Burası bu hayatta bildiğin bir yerde olabilir ve kendini orada görmeye başla. Derin bir nefes al burada. Çek içine bu doğadaki muhteşem havayı, oksijeni ve verirken de bırak, taşımaya ihtiyaç duymadığın her şey bu doğanın içinde kaybolup gitsin.
Ve şimdi bak etrafına, nasıl bir doğadasın. Neler var etrafta? Ağaçlar, toprak, hava, su. İyice gör kendini orada. Ve ayaklarının, ayak tabanlarının toprağa değdiğini hisset. Derin bir nefes al ve toprakla olan bağlantının güçlenmesine izin ver. Derin bir nefes al. Belki toprak, belki çim, belki kum üzerindesin. Derin bir nefesle çek içine toprağın bütün enerjisini. Hepimiz dört elementten oluşuyoruz. Kur toprakla bağlantını ve nefes alır toprakla bağlantı kurarken sımsıkı köklerle dünyaya bağlandığını hisset. Ayaklarından, ayak tabanlarından adeta kökler çıktığını, bir ağacın kökleri gibi. Bağlan toprağa, bağlan, bağlan. Ve derin bir nefes alıp toprağın bütün enerjisini içine çek, çek. Ve güçlü bir nefes ve ver. Verirken de bırak. Bütün endişe ve korkular gitsin. Kaygılar, gelecek kaygısı, neler olacağının kaygısı, bırak hepsi gitsin. Toprağın gücü ve güveniyle dol. İzin ver, köklerin seni sımsıkı bağlasın toprağa. Bağlandıkça da güç ve güvenle dolduğunu hisset. Ve toprakla birlikte nefes alıp vermeye başladığını hisset. Toprağın üzerinde yaşamamıza izin veren bu muhteşem gezegenin enerjisi bütün hücrelerini güvenle, güvende olduğunla doldursun. Güvendesin. Her zaman güvende olacaksın. Ve şimdi nefes alırken havayı hisset. Oksijen, her gün alıp verdiğimiz nefesin, havanın farkına var. Çek içine. Ve bu hava, nefes, yaşam enerjin bütün hücrelerine dolsun, kalbine, huzurla doldursun kalbini. Al güçlü nefes. Huzuru çek içine. Verirken de bırak, taşımaya ihtiyaç duymadığın her şey gitsin. Ve güneşi hisset teninde, sıcacık, ısıtsın. Bütün benliğini, kalbini, kalbinin ısınmaya başladığını hisset. Çek içine bu sıcaklığı, sevgiyi, neşeyi, coşkuyu. Verirken de bırak buna engel olan her şey gitsin sisteminden.
Derin nefes al. Verirken de bırak. Endişelerin, sıkıntıların, kalbinde taşıdığın sıkıntılar nefesle birlikte çıkıp gitsin. Güçlü nefesler alıp ver. Ve şimdi kendini bir şelalenin altında gör. Bu doğada muhteşem bir şelale olduğunu, belki gölü de var ve git şimdi bu şelalenin altına ve şelalenin suları bütün vücudunu yıkamaya başlasın. Suların vücudundan aktığını gör. Nefes al ver, suların seni arındırmasına izin ver. Ve şimdi bu suların arasında ışık pırıltıları olduğunu gör. Beyaz, lila, mor. Başının üzerinden yukarı doğru, adeta evrenin merkezine doğru giden bir ışık sütunu olduğunu ve bu ışık sütununa bağlandığını hisset. Derin bir nefes al ver. Aldığın her nefesle bağlantın kurulsun, güçlensin. Ve oradan pırıl pırıl ışıkların başının üzerinden akmaya başladığını, başının üzerinden girip bütün vücudun içinden akarak seni arındırmaya başladığını hisset. Güçlü derin nefesler al ver. Geçsin omurgandan, hücrelerinden, kanından, bacaklarından, ayaklarından, ayak tabanlarından ve yeryüzünün merkezine doğru insin. Her nefesle bu ışıkların genişlemeye başladığını hisset. Yayılıyor senden. Kalbinin bu ışıkla dolmaya başladığını hisset. Çek güçlü nefesler al ver. Böyle nefesler alıp vermeni istiyorum. Her nefesle bu enerjiyi, bu ışıkları içine çektiğini, içini, kalbini arındırdığını hisset. Ve nefesi verirken de bırak. Taşımaya ihtiyaç duymadığın ne varsa, seni üzen, yoran, hayır diyemediğin, etrafında olan, kaygılandıran, dönüştüremediğin, bırak nefes birlikte vücudundan çıksın. Bırak bu ışıklar, sular yıkasın, arındırsın sistemini. Aldığın her nefesle bu ışıkların şimdi seni huzurla doldurmaya başladığını hisset. Al ver, akan bu ışıklar, pırıltılar. Her nefesle vücudunu huzurla, güvenle, neşeyle, coşkuyla, bolluk ve bereketle dolduruyor.
Ve buradan bugününe bak. Yarınına, yarın yaz gün dönümü ve yeni bir dönem, yıl içinde en uzun günü yaşayacağız. Ve sonra günlerin kısalmaya başladığı bir dönem başlıyor. Bak, niyetini koy, neler olmasını istersin bugün de. Güzel bir niyet, tek bir niyet koy. Hafif bir şey olabilir. Belki kilo vermek istiyor olabilirsin. Belki daha neşeli dostlar isteyebilirsin. Hafif, tatlı, küçük bir niyet olsun bu. Ve ek o niyetin tohumunu şimdi toprağa bulunduğun bu doğada. Teslim et onu bu suların, ışıkların pırıltısına. Belki edinmek istediğin bir hobi, belki yeni bir iş, belki güzel bir tatil. Her neyse niyetin, ek ve teslim et. Bütün şüpheleri nefesle birlikte bırak. Aldığın her nefesle rahatladığını, gevşediğini ve ektiğin bu niyetinin olacağının, artık onu ister Tanrı'da, ister evrende teslim ettiğini, onların ellerinde olduğunu veya melekler diyebilirsin. Artık onların ilgileneceğini bil. Derin bir nefes al, ver ve artık kendini tamamen rahatlamış, huzurda ve dingin hissederek istediğin zaman gelip bu doğada, şelalenin ve sularının altında rahatlayıp arınacağını, burasının senin kendi şelalen olduğunu, bu suların ve ışıkların altında arınıp yıkanabileceğini bilerek, gezegene sımsıkı bağlanmış, ışıkla bağlantını kurmuş, harika bir hafta yaşamaya, kendini, kalbini iyileştirmeye, olduğun potansiyelini yaratmaya hazır ve belki bununla ilgili karşına çıkacak fırsatları görmeye, duymaya, değerlendirmeye hazır. Kendini harika ve olağanüstü hissederek, bütün yaşamına şükürle, aldığımız desteğe, şifaya, şükürle, Derin bir nefes alıp ver ve yavaş yavaş bulunduğun odaya, zamana, mekana ve bedenin içine doğru geri gelmeye başlayabilirsin. Ellerini, kollarını yavaşça hareket ettir. Bedenini yavaşça hareket ettir. Ve kendini harika, olağanüstü hissederek bulunduğun odaya, zamana, mekana ve bedenin içine doğru geri gelebilirsin. Ve hazır hissettiğinde kendini harika ve olağanüstü hissederek gözlerini açabilirsin. 1, 2 ve 3. Hoş geldiniz canım. Evet, kısa bir meditasyondu, zamanımız az olduğu için. Ama şöyle bir tadımlık tat.
Çok iyi geldi bana.
Ay süper.
Vallahi. Ay çok güzel geldi. Ve senin sesinle de çok böyle, çok güzel gittim o şelalenin altına ben.
Evet.
Mavi kelebekler bile gördüm yani.
<laughs> Evet, bunu bile yapmak bir dönüşüm, bir şifa sağlıyor. Bunu bile yapabilirler. O şelalelerine gidip yıkanıp arınabilirler. Nefes çok önemli. Nefes alıp verebilirler. Aslında çok pratik, çok kolay, ufak çalışmalar ama işte onları bile bazen yapamayabiliyoruz. Yaptığımızda hayatımız değişiyor.
Vallahi çok güzel yorumlar var. Ne güzel rahatlama oldu. Süpersiniz. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok müzeye çok esnedim. Gözlerimden yaş geldi demiş. Çok güzeldi.
Süper, şifa.
Teşekkürler demiş. Şifadır. Evet. Harikasın.
Esneme, gözlerden gelen yaş o negatiflerin çıktığı anlamına geliyor. Büyük şifa olmuş.
Harika. Çok esnedim yazan var. Çok güzeldi.
Süper.
Çok teşekkürler diyen var. Ercan'cığım harikasın. Sana çok güzel böyle biz de sana sevgilerimizi gönderiyoruz. Amor burada mı? Çok teşekkür ederiz. Bakın tatile gidip geldim demiş. Tülin'cim, ben de böyle bütün dostlar çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Çok teşekkürler diyen var. Bakın işte gördünüz mü? Yani bütün bir saat, bütün o konuşmayı bu 10 dakika içerisinde kendinizin birazcık o rahatlığı, vücudunuzun, bedeninizin nasıl hissettiğini fark etmeniz bile aslında bütün bu konuştuklarımızın özeti diye düşünüyorum.
Evet. Bu kadar da kolay.
Çok esnedim yazan, evet.
Bu kadar. Bu arada meditasyonlarda esneme olursa onu söyleyeyim hemen, ağzınızı kapatmayın. O çünkü enerji çıkıyor. İzin verin ağzı kapatmadan esneme, rahat rahat esnesinler, onu söyleyeyim. Süper. Esneme büyük şifa, arınma oldu. Çünkü burada bir alan açıyoruz o meditasyonda. Ve işte bazen de bu kadar kolay. 10 dakikada güzel şifalar olmuş bile. Çok sevindim.
Çok esnedim, gözlerimden yaş geldi. Çok yazan var. Emeklerinize sağlık diyen var.
Harika.
Emeklerinize sağlık. Harikaydı. Vallahi ben